Esra kaç yaşındasın?
6. 6.
6. Annesi ne kadar zamandır Esra'nın rahatsızlığı ve tedavisi devam ediyor?
Bir yaşında yakın bir zamanda konuldu. Yaklaşık 3. Valilik onayındayız. %45 civarımız kaldı. Bizim sesimiz duyulmayanlardan. 3 hafta önce kaybediyorum.
Yok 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 yok, öyle şeyleri çocuğun yanında. 5 senedir mücadele ediyor. 5 senedir mücadele ettiği için anneyi de güzel kızımızı da alkışlıyoruz. Belediye başkanımız ve eşi hanımefendi bir anne yüreğiyle sizi bugün tanıdılar. Biliyorum ki elemanlarına, danışanlarına not aldırdılar. Onlar da destek verecekler. Ben de sosyal medyadan destek vereceğim. Esra çok güzelsin ya. Çok beğendiler seni.
Tescilli üstün zekalı bir çocuk.
Gerçekten.
Bir evrak yaparken zeka testine baktılar. Üstün zekalı çıktı benim kızım. Geleceğin bilim kadını yapacağım ben. Çok ağrı çekti. Benim kızım 1 yaşında yoktu. EMG'lere girdi. Elektrikler verildi. İğneler vuruldu. Yaklaşık bir 2022'de ölümden döndü.
Tamam, döndü ama. Tamam. Esra. Heh, ne söylemek istersin bu seyircilere? Çok kalabalıklar. Bir merak ediyorlarmış Esra bize ne diyecek diye. Evet, tamam peki tamam. Esra'yı alkışlıyoruz. Sosyal medyada takip ediyoruz. %45 yolun yarısı demek ama biz bu gece... Ha, 45'imiz kaldı. O zaman bak nasıl da yüzü gülüyor. Bir anneye evladıyla ilgili güzel bir şey yaparsanız Ahmet Minguzzi'nin annesinin de yanında bulunduğumda Yasemin'in, Narin'de de, Rojin'de de, canı yanan ve bize ihtiyacı olan bütün annelerin yanında. Bana inanın, bu bir jest değil. Bu olması gereken bir görev. Yapmazsak ayıp. İyi ki varsın güzel anne. Sen bir kahramansın. Kızın da Esra da bir kahraman. İki kahramanı da alkışlarla uğurluyoruz. Desteklerimizi eksik etmiyoruz.